Oruçluyken yemek sıralayıp kendimize acı çektiriyoruz.
Severiz.
Ay, çorba şu an.
<gasps> Of var ya şuralarımdan ne güzel kayar giderdi.
Tarhana.
4.
Pınar.
Çiğ köfte. Normalde canım hiç çekmez, şu an çekti. Yine de 8'de bence. Daha güzelleri gelecek.
Ay hiç çekmedi canım. Hiç balık şu an istemedim.
Yok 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 yok. Onun kokusunu çekemem. Aa!
Karnıyarık çok severim.
Çok.
2.
Menemen.
Menemen. Yani benim de şu an çok çekmedi açıkçası.
Çekmez.
Yine olsa tabii nasıl gider de.
Yok.
Ama 9.
Evet. 9.
Sarma.
Ah.
Pınar.
Of.
3 diyorum, susuyorum gerçekten.
Hayır hayır, işte bunu görmek istemiyordum. Bence buna 1 diyelim.
Direkt. Sigara böreği.
Şu an olsa çok fena yerim.
İyi giderdi değil mi? 6 yaptım. Poğaça.
Poğaça. Canım çekmez.
Yani hani 7. Ve gözleme. Of.
Şu an hepsi sofrada olsa hepsini yerim gibi.
Hepsini yerim. Listemiz hazır.